Dun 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 dun. Dun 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 dun. Filmin başlamasına üç, iki, bir, sıfır. Bugün yeni iş, bugün yeni vardiyama, yeni vardiyam için işe geleceğim. İşe geldim. Burası benim güvenlik yerim. Galiba görevim animatronikleri kontrol etmek. Ben de bilmiyorum ama kolay olacak. Büyük ihtimalle kolay olur. Düt. Ödüm koptu. Ödüm. İt. Ne böyle Bip. Bu kadar gevezelik yeter. Animatronikler neredeydi ya? Kameradan bakayım. Kameralar burada. Animatronikler gözüküyor. Kameralara baktım. Saat şu an on iki. Ve hmm, altı saatim, altı saat burada kalmam gerekecek. Gece vardiyalarından nefret ediyor olsam da çalışmam için buna ihtiyacım var. Bana bir para ihtiyacım var. Benim paraya ihtiyacım var. Benim paraya ihtiyacım var. Bunu kaç kere söyledim bilmiyorum ama umurumda değil. Dın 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 dın. Dur bir animatronikleri kontrol edeyim. E bu e bir tane animatronik eksik. Bunun eksik olmaması gerekiyordu, yoksa bunlar canlı mı? Kameraya bir şey oldu.
Oh, geldi kamera. <gasps> Bir dakika, bu animatronikler yoksa gerçek mi? Gerçek olabilir. Bilmiyorum. Çok korkuyorum. Çünkü bir tam karşımda duruyor. Adı Müslüman animatronik, baktım. Dın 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 dın. Durin. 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 Galiba arttım, altıma yaptım. Fart, fart, it, fart, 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 fart. Eğer ben böyle Durin, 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 maske tak. Oh, kurtuldum şundan. Derken bu ne? Niye bu yerde? Durin, Durin, Durin. Aa, maske. Şu anda kansam mı kanmasam mı? Anam, şu anda kansam mı kanmasam mı arasında kalıp gidiyorum. Kanacağım buna. Tık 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 tık. Neyse, ben de şarkı açtım. Aa, şarkının son telefonunu ver anneyle bitiyor ama bu hile. Durin! Durin! Ne yapacağım? Maskemi takayım. Maske takacağım büyük ihtimalle. Aa! Game over. Evet, birinci gecenin son son bir saatinde jumpscare yedim oyunda ya. Niye? Neyse, ben kameralardan hemen animatroniklere bakayım.
Vurma vurma.
Hmm. Hmm.
Hmm. Hmm. Aa, kamera gitti. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Aa, kim gitti? Bakmam gerekiyor tekrardan oraya. Bonnie gitmiş. Bonnie gitmiş arkadaşlar ve ben şarkı açtım yine. Sessiz olun arkadaşlar. Bu kördü değil mi? Oyunda. Oh be, gitti gitti. Nefessizlikten ölüyordum az kalsın oyunda arkadaşlar. Go, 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 go. Şu Foxy tarz Foxy'ye bakmamız gerekiyor.
Nereye nereye?
Kamera on sekize bakalım. Kamera on sekiz gidiyor. Bakıyoruz.
Kamera on sekiz gidiyor.
Hmm. Eyvah, Foxy gitti. Ne yapacağız? Ne yapmamız gerekiyor? Eyvah, Foxy gitti. Ventilation'a bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Ventilation ses duydum, bakalım. Geliyor geliyor geliyor. Işık tut. Oh, gitmiş be. Çok mutluyum arkadaşlar. Çok ama çok ama çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Hep hey dur bakalım orada. Arkadaşlar üzgünüm, bütçemiz bizim sekiz dakikalık bir filme yetiyor. Eğer bunun ikinci filmin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sen yönetmen misin ya? Sus. Evet, onu gönderdik. Like atıp abone olmayı. Görüşürüz. İkinci filmde görüşmeyi unutmayın. Bye.